Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bilgisayarımız açıldığında hangi programlar açılacak ona karar vereceğiz. Onları düzenleyeceğiz. Bunu nereden yapabiliriz? Bunu iki yerden yapabiliriz. Birincisi, hızlıca videoya geçelim. Birincisi buradaki başlangıç e, sekmesinin altında buradan düzenleyebiliriz. Buna benzer bir video zaten daha önce çekmiştim. Görev yöneticisi adı altında çekmiştim. Şimdi başka bir yerden tekrardan bunları düzenlemeyi öğreneceğiz. Bunları düzenlemek ne işe yarar? Bilgisayarımız açıldığında, hatta bunun sürekli esprisi de yıllardır yapılır. Bilgisayarımız açıldığında buradaki uygulamalardan bazıları otomatik açılmaya e, ayarlandığı için sürekli bilgisayarınız açıldığında hemen hızlıca bunlar da açılmaya çalışır. Kendilerini etkinleştirmeye, aktifleştirmeye çalışır. Bu da bilgisayarımızı açılışta yavaşlatır ve yorar. Bunun için ihtiyacımız olmayan, bilgisayar açıldığında hemen anında ihtiyacımız olmayacak programları devre dışı bırakıyoruz. İstediğimiz zaman tıklayıp açabiliriz. Gördüğünüz gibi burada e, devre dışı bırakılmış olan e, programlar zaten görünüyor. Atıyorum e, burada işte e, Intel'in driver e, asistanı, yardım asistanı devre dışı bırakılmış görünüyor. Şu an benim buna ihtiyacım yok. Driver'ları güncellemek istersem bu asistana gidip tıklayıp driverlarımın güncel olup olmadığını, güncelleme gerekip gerekmediğini e, istediğim gibi inceleyebilirim. Bunun bilgisayarın her açıldığında açılmasına, bilgisayarımı yavaşlatmasına hiç gerek yok. Aynı zamanda başlangıcı etkisi yok olarak belirtmiş. Yani bilgisayarımız açılsa da yavaşlatmaz diye belirtmiş. Ama illaki ufak da olsa bir yavaşlatmaya sebep olur. Çünkü tek başına açılmıyor. Başka programlarda açılabiliyor. Hepsi birlikte bir yavaşlamaya sebep olabilir. Burada çoğunda yok yazıyor. Ancak bazı programlar yavaşlattığını, bazı programların yavaşlattığını görüyoruz. Mesela burada bir tane Media Check Tool aracı orta olarak belirtmiş başlangıç etkisi. Bu şu an etkin. Sony'nin bir aygıtı olduğu için etkin. Bunu devre dışı bırakmadım. Aynı zamanda Shell Windows güvenlik duvarında devre dışı bırakmadım. Bununki ölçülmedi diye belirtmiş. Kesinlikle bu da illaki ufak da olsa bir e, yavaşlatmaya sebep oluyordur. Onun haricinde burada olmayan başka kullandığınız programlar da illaki vardır. Bilgisayarınızda şu an yüklü değildir. Yüklediğinizde buraya gelen programlar e, buradaki başlangıç etkisi aynı zamanda devre dışı mı etkin mi görebilirsiniz. Hemen buradan çıkıyorum. Hızlıca sağ tıklayıp ayarlar menüme geliyorum.
Buradaki menülerden burada uygulamalar menüsüne tıklıyorum. Zaten burada altında bir kısım belirtmiş. Gördüğünüz gibi soldaki menülerimden direkt başlangıç menüsüne tıklıyorum. Hızlıca buradan bir göz gezdirelim. Hatırlıyorsanız biraz önce görev yöneticisinde bu açıktı, bu da açıktı. Gerisi tamamen devre dışıydı. Etkisi yok diye de yazmıştı. <clears throat> Burada zaten bunları görebiliyoruz. Görev yöneticisine gitmeden de ayarlar menüsü adı altında bunları buradan düzenleyebiliriz. Açıp kapatabiliriz. Örnek veriyorum. İşte BitTorrent e, açık olsun, bilgisayarım her açıldığında aktif olarak açılsın diyorsanız bunu e, açabilirsiniz. Onun yerine ne bileyim Opera browser asistanınızın, e, tarayıcı asistanınızın açık halde gelmesini istiyor olabilirsiniz. Onun haricinde Yandex Diskin olabilir. Herhangi bir program, burada olmayan, sizin bilgisayarınızda yüklü olan herhangi bir programın e, açık halde gelmesini istiyor olabilirsiniz. Ancak e, bilgisayarınız açıldığında e, hemen ihtiyacınız olmayan programları kesinlikle aktifleştirmenize gerek yok. Çünkü bilgisayarınızın e, yavaşlatmasına e, izin vermeyin diye düşünüyorum. İstediğiniz zaman erişebilirsiniz, aktifleştirebilirsiniz o uygulamayı. Söylediğim gibi buradaki uygulamaları istediğiniz gibi açıp atıyorum. İşte Cortana'yı açtım. İstediğim zaman kapattım. Bilgisayarım açılırken bu uygulamaya ihtiyacım yok mesela. Bunun için kapalı tutuyorum. Ee, bu şekilde başlangıcı e, işlemiş olduk. Buradan da çıkıyorum. Videoyu fazla da uzatmak istemiyorum. E, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz, abone olursanız, beğenirseniz, özellikle yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü yorumlardaki eleştirilerinize, olumlu eleştirilerinize özellikle e, çok ihtiyacım var. Çünkü e, videoların seyrini siz belirleyeceksiniz. Merak ettiğiniz konuları e, yazarsanız onun hakkında da videolar çekmeye çalışacağım. E, bugünlük bu kadardı. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.